مدد يا رسول مدد يا سادات أصحاب رسول مدد يا مشايخ دستور ونشاء الله فزاسا شيخ محمد الحقاني طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية. Bismillahirrahmanirrahim. Vakti innema takdi hadil hayatı dünya diyor. Yani zalimler Firavun Hazreti Musa Aleyhisselam'la şey, sihirbazları karşı karşıya getirip de Hazreti Musa'nın şeyin mucizesini görünce Müslüman oldu şeyler. Şeyler sihirbazlar da Firavun zalim dedi, biz sen nasıl nasıl böyle Müslüman olursunuz bana e, sormadan etmeden sizi öldüreceğim, sizi parça parça yapacağım, sizi ağaçlara asacağım demiş. Demiş sihirbazlar da biz Allah'a inandık. Bir hayat can burada bir tane bir tanedir. Ee, sen bizi öldür, bir defa öldüreceksin. Bu hayatı bitireceksin, bizim hayatımızı. Bizim esas hayat ahirettir. Ona döneceğiz. Ebedi hayat Allah'ın verdiği bu hayattan çok daha iyi hayat yaşayacağız biz demişler. Yani bu zalim dünyada zulmeder, insanlara şey yapar ama e, bundan sonrasında kendi cezasını çeker. Dünyada bir can vardır. Onda imanla vermek mühim olandır. Yani dünya hayatı e, mühim değil. Ahiret içindir. Onu değerlendirip iyi yaşarsan, iyi yaşamak nedir? Allah'a inanarak, zalimlere yahut Allah'a inanmayanlara boyun eğip de onlar gibi olursan olabilir. Üç beş gün burada e, rahat zannedersin hayat yaşıyorum. Ama ahirette e, Ebedi cezaya maruz kalırsın. Bu defa, burada bir defa insan ölür, cehennemde her gün yüz defa ölür. Yanar, yeniden yaratılır. Yanar, yeniden yaratılır. Böyle bu şey olarak ilelebet kafir olan o eza, azabı çeker. Onun için akıllı olan insan, düşünen insan bu hayatı ne kadar zorsa da tahammül edecek, sabredecek. Vakti gelince esas e, hayata yetişecek, güzel ilelebet rahat eder. Allah insanlara akıl fikir versin.
Amin.
Akıllı izleyen insanlar e, üniversite bitirdik de akıllı olduk zannederler. Allah'a inanmayanlar akılsızdırlar. E, düşüncesizdirler. Düşünseler hakikati bulur. Allah hakikati herkese e, e, imkan olur, e, istedikten sonra verir. Allah imanımıza kuvvet versin inşallah.
Amin.
Allah e, ebedi cennete münasip etsin hepimize inşallah.
Amin. Amin.
Ve minallah tevfik. El Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسوله سيدنا شيخ عبد الله فاز شيخ محمد ناظم الحقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق. الله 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 حق. الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.